Yeterli la. File. Öyle bir şey olursa babamın da aklı yok.
Yani sen de köyünde.
Senin de Allah'ını gördü bugün otobüste.
Bırak çocuğu.
Ha.
Allah'ım yarabbim ya.
Yol bitti güven. Selam verdi, aldı.
Nasıl ki?
He.
Arayı bulmaya çalışıyordu. Ben de gelmeye çalışıyor akşamları demiş. Çine'ye geliyor her gün.
Otobüste geldi.
Nereden geldi?
Neden?
Sen nereden gördün? Otobüsle geldim ben de Harun. Ne zaman Çine'ye geldin sen ya?
Niye gelmedi? Şimdi otobüsüne bindim. Otobüsüne. Selam verdi almadı. Peki.
Değmeyeceksin fileye çocuğum. Dön dön. Allah'ım yarabbim ya.
Ha.
Ya işte böyle oldu Harun'cum. Öküz.
Verme selamı ya. O benle şimdi her gün ben dört buçuk gibi dört gibi çıkıyorum ya.
Ne vereceğim? Geçen
Ben biliyorum selam verdin almadan abi.
bir, bir buçuk iki ay ne selam vereceğim bir öküzü. Onun selamını altın derler. Menfaattan başka bir şey olmaz o.
Değdi. Değmedi.
Biraz daha hızlı vurabilse hızlı topa.
Aman kızım ya. Bir tane sayı kaybettirdim şimdi.
Zaten şu anda.
Servis, servisini geliştiremedik diyor ya. Bizim pasörlerim var ya. İki pasör. Dur abi.
Dua ediyorum her topta. Dua ediyorum her topta.
Öbür maç geç mi başladı abi?
Yok abi uzadı o ya.
Bir set uzadı.
Normalde iki maç yedi değil değil mi?
Evet.
kırk beş dakika.
Öbür maç uzadı.
İyi top. İyi top. O da iyi.
Ha Maya var Maya. Blok yedi Maya, blok yedi.
Numarayı ha? Düzgün toplama. Evet bu geçirmeye başlıyor abi ya.
Nasıl?
Bu servisleri bugün iyi.
Evet, evet. Evet, aynen.
Bitte mal
Şimdi hocam bu midilerin birinci yarısı ilk, şimdi eleme grubu ya bunlar. İlk devresi başka, ikinci devresi bambaşka oluyor. Şimdi sen bunları gör. Bunların birinci devrede yaptıklarından eser kalmayacak. Hepsi böyle şey gibi olacak. Canavar gibi olacak.
Ya biraz daha pişecekler yani.
Tabii tabii.
Anladım.
Bak biz geçen sene Gençlik Spor, Fenerbahçe, Söke. İlk midilerde üç maç, üçüne de yenildik. beş maç oynadık.
Fener iki maç, ikinci maçta yenmedi.
Bak on tane takım vardı. beş beş maçın üçünde yenildik, ikisini aldık. İkinci yarı beşte beş yaptık. Hepsini yendik. Ve ilk ilk maçlara çıkarlarken Maya daha iki aylık voleybolcuydu. Topu vurmuyordu. O kızlar şimdi şeydeler. Ee, küçük, küçük kızlar da oynuyor.
Ha, geçen yıldan falan çok farklı ya. Geçen yıl servis atamıyorlar.
Tabii tabii.
Bu sene bayağı bir üç, üç numarada benim de.
Çok değişecek, çok. Daha
Değişiyor, değişiyor zaten.
ha.
Bileğini sıkı tut, bileğini, bileğini.
File.
Oo, çok güzel helal.
İyi, iyi servis.
Bu taraf yaptığında böyle, bu taraf yaptığında böyle.
Eyvah. Haydi, haydi. Geçsin yeter.
Bas bas babaları Leyla.
Haydi.
Out.
Ma.
Out, out. Maya.